Bu hastalıkta hastanın dikkat etmesi gereken noktalar var. Tabii ki ilk önce mutlaka medikal destek tedavisi diyoruz hastaya ama bunun yanı sıra hastanın dikkat etmesi gereken çok önemli noktalar da var. Bunlardan birisi hastanın uyku pozisyonu. Hastanın kafa kısmı vücut kısmına göre biraz daha yüksekte, yaklaşık otuz derece yükseklikte olmasını tavsiye ediyoruz. Asitli yiyecekler ve içeceklerden kaçınmasını tavsiye ediyoruz. Az az ve sık sık porsiyonlarla yemesini tercih etmesini tavsiye ediyoruz. Diğer önemli nokta hastanın giyim tarzı. Hasta çok sık vücuta saran, mide bölgesine ve karın bölgesine baskı yapan yiyeceklerden kaçınmasını tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda e, kilo ile mücadele etmesini tavsiye ediyoruz.